Dış çekim yaptınız mı?
Evet, yaptık.
Ne kadar ödediniz?
Ee, e, dış çekim fiyatı on beş bin liraydı.
Nerede yaptınız?
Ee, Adana'nın Belemedik bölgesinde yaptık.
Peki şimdi Tarsus'ta aileni bırakıp Adana'ya geldin ya, zor olmadı mı? Annengil ne dediler buna?
Ee, çok zor oldu. Ee, <laughs> ağlamak istemiyorum.
Gülelim, gülerek anlat, pozitif.
Ee, annem hala ağlıyor her aradığımda, her gelip gittiğimde.
Tek kızı mısın?
Tek kızı değilim. Küçük kız kardeşim var dokuz yaşında. Yani evin en büyüğü benim. Yani hep en büyükler o yükü <laughs> kaldırıyor ya.
Evet, üstlenirler.
Yani o gidince bir evde boşluk olur. Ee, çok zor oldu.
Evet.
Ya.
Aşırı zorlandım.
Alışırsın inşallah. Daha çok yeni.
Evet.
Yani biz aynı şehirde olmamıza rağmen çok
Evet.
Evet.
zorlanmıştık biz de.
Yani aşırı
Evet.
Senin için büyük bir karar aslında.
çok zor.
Hani yakın da olsa sonuçta o evden çıkıyorsun.
Evet, yani hani eşim sağ olsun her gün gitmek istesem götürebilecek bir insan ki zaten elimden geldiği kadar her hafta gitmeye çalışıyorum. Ne kadar da gitsen de sonuçta aynı şehirde değilsin. Ee, yani kayınvalidem anne şefkatini çok gösteriyor. Ee, ama hani e, hep ya ya onun bir
Bir yanın eksik gibi
Kendi annenin yerini
yanım evet.
hissediyorsun.
Evet.
tutmaz asla.
İnsan
Ya aslında öyle değil benim kayınvalidem. Gerçekten hani böyle bir kere
Hayır, annen olmadığı için bir yanın eksik gibi hissediyorsun.
Ya aynen tabii ki.
yok annemin yerini tutmaz dedi de e, hani gerçekten kayınvalidem çok çok iyi. Yani ben annemle aynı şeyde kıyaslayabilirim o derecede. E, ama yani hani annem rahatsız zaten programa girmeden önce de rahatsızlandı. Programa katılmadan bir hafta önce annem kalp krizi geçirdi.
Ay
çok geçmiş olsun.
Ay.
çok geçmiş olsun.
Şu an durumu nasıl?
Konuşamıyorum. Yani benim annem çok düşkün bir insan bana. Ben de çok düşkünüm. Yani o yüzden onu üzmek istemediğim için çok özledim. Bu programda da hani katıldığım için beş gündür de konuşamıyorum. Çok geç gidiyorum. Çok erken kalkıyorum. Arayamıyorum bir türlü. O da müsait olamıyor. Kardeşimle ilgileniyor. O şekilde.
Çok geçmiş olsun. İnşallah iyileşir en kısa zamanda. Üzülme sen de. Zaten Adana Tarsus'a çok yakın biliyorsun.
Evet.
Her istediğinde eşin de götürüyormuş seni.
Evet.
Aynen sen de bundan sonra sık sık gidersin yanına
Evet. Evet.
Evet.
Evet,
kalırsın.
Aynen öyle.
evet, evet.
Hatta programdan sonra biraz tatil verirsin. Annen de kalırsın belki.
Evet.
Çağla'cığım, anneciğine acil şifalar diliyorum. İnanıyorum ki en kısa zamanda iyileşip eski sağlıklı günlerine kavuşacak. Anneler başımızın tacı. Anneciğin eminim şu an seni izliyordur ve gözyaşlarını görüp belki de üzülüyordur. Ama seni Yıldız Hanım gibi emin ellere emanet ettiği için de içi rahattır bence. Bu gözünden süzülenleri bir an evvel mutluluk gözyaşlarına çevirelim diyorum ve altınını gönderiyorum Çağla.
İnşallah bu sefer kazanırız.